Artık müşterimiz olmak için şubeye gitmenize gerek yok. Nasıl mı? Halkbank Mobil uygulamasından Müşterimiz Ol seçeneğini tıklayın. Ardından Bireysel Müşteri seçeneğini tıklayın. Kişisel bilgilerinizi girin ve K V K K aydınlatma metnini okuyarak onaylayın. Telefonunuza gelen onay kodunu girin. Bilgilendirme metnini okuduktan sonra biyometrik veri onayını kabul ediyorum seçeneğini işaretleyin. T C kimlik kartınızın ön ve arka yüzünü ekranda gösterildiği şekilde kameranıza okutun. N F C özelliği bulunan telefonunuza kimliğinizi yaklaştırın. Yönlendirmelere uygun şekilde kameraya yüzünüzü okutun. Kişisel bilgilerinizi girin. Hizmet almak istediğiniz şubeyi seçin, ardından pazarlama ve iletişim metnini okuyarak onaylayın. İletişim seçeneklerinizi düzenleyin. Görüşmeye başla seçeneğiyle müşteri temsilcisine bağlanacaksınız. Görüşmenizin ardından bankacılık sözleşmelerini okuyun ve finansal bilgileri size nasıl ileteceğini seçin. Son olarak dijital parolanızı belirleyin. İşte bu kadar. Halkbank'ın dijital dünyasına hoş geldiniz.